Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kötülüğü, yani size yapılabilecek olan kötülükleri deft etme yöntemini anlatıyorum. Bu nedir? Size bir kötülük yapacaksa o kötülük ona geri dönmesini sağlar. Bu hazırladığımız kağıda şu an çizdiğim yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu hazırladığımız kağıdı çantanızda taşıyın. Sürekli yanınızda olsun. yirmi yirmi beş gün içinde size kimsenin kötülük yapamayacağını göreceksiniz. Aynı zamanda bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum oradan gelen herkese. Tek yapmanız gereken beni Ercüment Hocam kanalında takip etmeniz. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere çocukları susturma, yani evde çok ağlayan çocuk varsa, hani bebek, çocuk ya da benzeri şeyler, onların daha az ağlaması ya da sessiz olması, aslında bu işlem onların korktuğu şeyleri uzaklaştırmak için yapılan bir işlemdir. Bu işlemi yapmamız için adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte evin içinde sakinliğin olduğunu göreceksinizdir. Şimdi ne yapacaksınız? Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Aynı zamanda ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından da ulaşabilirler. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendine engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. yirmi yirmi beş gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.